Beşiktaş'ın başkanı Sayın Çebi bugün 14'te bir açıklama yapacak.
Evet.
Beşiktaş'ın transfer döneminde profesyonellerin yaptığı çok hatalar var. Profesyonellerin, yöneticilerin değil. Dolayısıyla ben bugün Ahmet Başkan'a naçizane tavsiyem, madem böyle bir toplantı yapıyor, mutlaka bizim duyduğumuz beceri ve beceriksizlik oranındaki profesyonelleri kendisi de biliyordur. Bence bir fatura kesmesi lazım. O faturayı kesmesi lazım. Kesmezsen yanlışlar doğru olmaya başlar. Herkes o yanlışlara özenir. Faturayı kesersen herkes yanlışlardan kaçmaya başlar. O yüzden ben başkana bu transfer dönemini mutlaka çok iyi değerlendirmiştir. Hani ne oldu, ne olmadı, neden oldu, neden olmadı diye. Ben bugün fatura kessem kime keseceğimi biliyorum. Başkan da biliyordur diye düşünüyorum. Bir fatura kesmesini de bekliyorum açıkçası. Umarım keser. Çünkü yanlışları önlemenin en kestirme yolu budur. Hakemlikte de böyledir. İş yerinde de böyledir. Yanlış öğrenmek istiyorsan kangren olmadan çözmek istiyorsan keseceksin. O zaman diğerleri diyecek ya bak yanlışı yapanın sonu ortada. Sen kesmedin. Yanlışı yapan devam etti. O zaman diğerleri şöyle olacak. Yapanın yanına kar kalıyor, ben niye yapmayayım? Dolayısıyla
Bir fatura kesilmeli diyorsunuz.
ben Beşiktaş'ta bugün bir profesyonel fatura kesilmesi gerektiğini düşünüyorum. Birkaç olayı da ben burada anlatmışım daha önce.
Hı hı.
Bahsettiğim kişiyle ilgili. Bakalım kesilecek mi merak ediyorum.
Beşiktaş haftayı bay geçecek. İşin saha boyutuna dönecek olursak.
Dolayısıyla yenilme şansı yok.
Demeyelim öyle bir şey <laughs> ama evet yani kazanma şansı da yok, yenilme şansı da yok. Bir puan da alamaz. İyi bir durum mu bu Beşiktaş için? Yani bir hafta daha hazırlanma, odaklanma daha mı iyi oldu yoksa milli ara dönüşü sahaya çıkmak takıma daha iyi gelebilir miydi?
Yok. İyi oldu. Çünkü Beşiktaş yaralarını çabuk sarabilecek bir durumda değildi. Hakikaten hırpalanmıştı.
Bir hafta daha fazla nefes aldı diyorsunuz.
Hem sonuçlarla hırpalandı. Üzerine şimdi iyi bir sonuç gelip tedavi edebilirsin ama bir hafta daha bir hazırlık maçı daha yaparsın arada. Araya bir maç daha sıkıştırırsın. Takımın son halini görürsün. Karagümrük başına iyi bir sınav verdi. 5 gol attı. O bir özgüven verir. Yani özgüven ligde değil de hazırlık maçta kazanırsın. Sonra lige fırtına gibi girebilirsin. De Souza'nın dediği gibi nasıl başladığını, nasıl bitirdiğin önemli. O yüzden bence bu bir haftalık boşluk Beşiktaş'a, bir de baydan kurtuluyorsun. Bay öyle bir şey ki ayağını yürürken bir boşluğa basmak gibi. Puan hesabı yapıyorsun. Bunu yakalarım, bunu yakalarım derken o hafta baysın, geçmiş olsun. Yapacak hiçbir şey yok. En kötü son hafta bay kalmak.
Evet.
En kötü son hafta. Şampiyonlukta da oynuyorsan, düşmeye de oynuyorsan, ligde kalmaya da oynuyorsan son hafta baysan herkes bir şey yapacak, sen seyredeceksin. O yüzden ilk hafta bay kalmak en güzeli.
Ligin başında.
Tabii.
Sabah gazetesinde 21. sayfada Josef de Souza Beşiktaş'ın geleceği adına umutlu konuştuğu ifadesi var. Önemli olan nasıl bitirdiğimiz. Biz kaliteli bir takımız. Sezon başlangıcımız iyi olmadı ancak futbolda sadece şampiyonluklar hatırlanıyor diyor. İyi başlamadık ama iyi bitirmek istiyoruz ifadesini kullandı Brezilyalı oyuncu. Ondan sezon içerisinde nasıl bir katkı alacak Beşiktaş acaba? İlk 11 planlarında var mı hocanın?
De Souza mı?
Evet.
Yani transfere ilk yazacak isim bence. Bir iki kişiden biri. Çünkü Atiba'nın yaşı var. Bazen düşünebilirsin oynatayım oynatmayayım mı diye. İşte Dorukhan sakatlıktan sonra tam istenilen noktaya gelmedi. Düşünürsün. Olur mu olmaz mı? Düşünmeden oynatacaksın şu anda. Ki oynadığım maçta da o görüntüyü verdi. Ben şey dedim hatta ameliyat masasından geldi adam herkesten iyiydi. Tecrübeli, öne giden, şut atan, özgüvenle oynayan. Yani kesinlikle şu anda Sergen Hoca'nın vazgeçilmezlerinden biri olacaktır. Dolayısıyla bu sene Beşiktaş'ta en çok forma giyecek oyuncu sakatlıklar vesaire elbette kimseye vermesin Allah diyorum.
Hı hı.
De Souza olacaktır. Ben ondan çok şey bekliyorum.
Josef de Souza'dan yana epey ümitlisiniz.
Evet.
Yine gazetelere baktığımızda ağırlıklı olarak Beşiktaş sayfalarında hep Josef de Souza'nın açıklamalarını görüyoruz. Bu sevgiye layık olmam lazım ifadesini Hürriyet gazetesi ön plana çıkarmış. Fotomaç taraftarımız bizi uçurur başlığını atmış Josef'in açıklamalarıyla alakalı. Fanatik'in 5. sayfasına baktığımızda da ilginç bir röportaj var. Nikola Kalinic'in menajeri Tomislav Ersek Türkiye'de ilk kez Fanatik'e konuştu demiş Fanatik. İmzayı atmadık çünkü başlığı var. Beşiktaş büyük bir kulüp, Sergen Yalçın bizzat Kalinic'i aradı ve onu takımda görmek istediğini söyledi. Ancak seçim yaparken bazı kriterleri göz önünde bulundurmalıydık. Kulübün ekonomik problemleri var. Bu sezona iyi başlamadılar ve Avrupa'da yoklar. Başka takımlardan teklifler almıştık ve tercihimizi son günde Verona'dan yana kullandık diyor Nikola Kalinic.
Çok doğru bir tercih. Çok büyük bir kulübe gitmişler. Kutluyorum onları. Hakikaten çok doğru bir tercih yapmışlar. Yani kriterlerin en başında bir defa kulüp farkı konulur. Ben bir futbolcu olsam.
Ekonomik farklarla alakalı düşünmüşler.
İşte onu söylüyorum. Demin dedim ya.
Ya burada paramız yatar mı düşüncesi olmuş bence.
Ya öyle bir ihtimal yok ki. Yatmama ihtimali yok ki. Sen yabancı futbolcunun parasının kaldığını gördün mü Türkiye'de kimsede?
Kalmaz ama biraz ötelenebilir zaman zaman.
Ötelensin. Garanti para faizinle beraber öteleniyor.
Hı hı.
Sen bankaya yatırmış gibisin yani. Ya 6 ay sonra mı aldın? Faizinle beraber alıyorsun. Yani dolayısıyla o aptalca bir şey. Yani bence o sallamış orada ya. Yabancı oyuncunun herhangi bir ülke takımında bizim için, bizim futbolcularımız için de Avrupa'da geçerli bu. Para kalmaz. FIFA'ya gidersin. Bağlı olduğun bitti.
Paranı alırsın.
6 ay sonra alsın. Faizini alırsın.
Yani öyle bir seçenek yok. Kulüp parasını sana ne kulübün ekonomik durumundan? Sen paranı alıyorsun. Yani ekonomiyi mi düzelteceksin gelseydin yani.
Fotomaç gazetesinde 6. sayfaya baktığımızda tek yol hücum başlığını görüyoruz. Newton yeni sistemini milli arada oturttu. Ofansif ve hızlı futbol anlayışını belirleyen İngiliz hoca idmanlarda Afobe Semedo ikilisini birlikte deneyerek uzun zaman sonra ilk kez çift forvet oynatma sinyali verdi. Yunus Emre Sel'in haberi. Başakşehir'le karşı karşıya gelecek Trabzon. Bir tarafta Trabzonspor, diğer tarafta Başakşehir. Acaba nasıl bir karşılaşma izleyeceğiz?
Şimdi o maça girmeden önce Ömer Faruk Ünal kardeşimin Türkiye Gazetesi'nde 15.
Türkiye Gazetesi.
sayfada hakem odası ki hakemliğin bütün dehlizlerini bilen bir adamdır. Kılcal damarlarına kadar.
Biraz mecburiyet, biraz da cesaret başlığı altında yazısı var.
Evet. Ömer Faruk Ünal için söyleyeceğim cümle şudur. Hakem uzmanıdır. Yani MHK uzmanıdır. Hakem dünyasında tanımadığı, bilmediği olay yoktur. Önce onu söyleyeyim. O yüzden de sözleri benim ilk okuduğum köşelerden biridir.
Evet.
Şimdi Başakşehir Trabzon maçına Bahattin Şimşek verilince çok tartışıldı. O da ona değinmiş ve demiş ki bu biraz mecburiyetten oldu. Ben uzatmayayım ama yani Fırat'tan git Cüneyt'e kadar hepsinin belli arızaları var bu maç için. Mecburiyetten oldu, biraz da cesaret gösterisidir diyor ki doğru bir tanım bence. Burada bir şey daha söylüyor. O önemli. Diyor ki mesela Ali Palabıyık olabilirdi ama onu da Fener Trabzon maçı için revize ettiler. Buradan Fener Trabzon maçının hakemi de Ömer açıklıyor.
Evet.
Onu da söyleyeyim, Ömer o konularda çok az yanılır. Şu cümlesini okuyacağım. MHK cesur olduğu kadar biraz da bu tip tayinlere artık mecbur kaldı diyor yani bu Barış Şimşek'ten. Serdar Tatlı ve Metin Tokat empati yapabilecek insanlar. Canlarını çok yakan ve kendini rencide eden bir sürü MHK gördüler bundan önce. Şimdi bugün de bu kadar yıllarca emek vermiş hakemini incitmeden, rencide etmeden bu tip geçişler yapmalı. Yani benim düşündüğümün de tersini savunuyor ama ben çok saygı duyarım dedim. Ben diyorum ki bu kafası karışık adamları bitirin. O da diyor ki bu kafası karışık adamların bir değerleri var. İşte Fırat'ından baş Özgür Yankaya'sına kadar Ali'sine, Hüseyin'e git. Bu geçişi biraz daha yumuşak yapmak lazım. Harcamamak lazım diyor Ömer. Kendi Ömer daha iyi bir insan. Ben kötü bir insanım. Ben diyorum ki kelleyi keseceksin diyorum. Ama o fikri de okumam lazım. Bizi izleyenler her fikri duyması lazım.
Tabii ki.
O yüzden Ali Palabıyık Fener maçının hakemidir. Ben şimdiden diyebiliyorum. Fener Trabzon maçı Ömer yazmış. Bahattin Şimşek olayı da böyledir yani. Onu da
Peki Trabzon-Başakşehir maçında ne olur?
evet. Şimdi normal şartlarda Trabzonspor ve Başakşehir'in son durumlarına bakarsak yanılabiliriz. Niye yanılırız biliyor musun? Başakşehir'de şimdi toparlama çalışması yapıldı bu şeyde.
Milli arada.
Milli arada. Milli ara döneminde işte Visca'nın imza atması çok önemli. Şimdi başka eski Visca'yı izleyebiliriz. Oyuncularla birebir konuşmalar yapıldı.
Oyuncuların sorunları nedir, ne değildir? Yorgunluk mu var, bilmem antrenman eksiği mi var? Bunların hepsini test edip soruyorum çünkü. Testleri yapıldı.
Doymuşluk mu var?
Evet, testleri yapıldı, şu oldu, bu oldu. Kimin ne eksiği varsa tamamlamaya çalıştılar maddi manevi. Yani burada iyi bir çalışma yapılmış benim kulağıma gelen. Dolayısıyla eski Başakşehir'e yakın bir takım izleyeceğimizi düşünüyorum bu hafta. Trabzonspor ben et mi balık mı tavuk mu da anlayamadım. İzlediğim maçlarda. Niye? Çünkü çok fazla bir arayış var. Yeni bir hoca, yeni oyuncular, yeni oyuncular. Belli bir mantıkla arayış yapılıyor. Sağ kanatta oynayan genç çocuk vardı mesela Pereira'nın yokluğunda ben onu çok beğenmiştim. Net bir savunması vardı bir defa. Yani savunması iyiydi. Dolayısıyla bazı böyle parıltılar görüyorsun Trabzonspor'da. Geçen senenin en çok eleştirilen bölümü stopere takviye yaptılar. Orta sahaya takviye yaptılar.